Herkese merhaba. Biliyorsunuz dijital dünyamızda tehlikeler kol geziyor ama bu savunmasız olduğumuz anlamına gelmez. İşte bugün bilgisayarınızı korumak için tasarlanmış hem çok güçlü hem de en önemlisi, evet, tamamen ücretsiz bir dijital kalkanı masaya yatırıyoruz. IObit Malware Fighter on üç. Şöyle bir dürüstçe düşünelim. En son ne zaman bilgisayarınızın derinliklerinde sinsice bir şeyler saklanıyor mu diye endişelendiniz? Çünkü farkında bile olmadığımız o tek bir tehdit var ya, işte o en değerli anılarımızı, en önemli belgelerimizi bir anda yok edebilir. Bu yüzden siber güvenlik artık bir tercih değil, gerçekten mutlak bir zorunluluk haline geldi. O zaman hadi gelin bu görünmez savaş alanına şöyle bir dalalım. İnternette attığımız her adımda inanın kötü amaçlı yazılımlar, fidye yazılımları ve casus yazılımlar gibi dijital yırtıcılar resmen pusuda bekliyor. Bakın, şu listedeki her bir madde, her biri tek başına verilerinizi çalabilir, sisteminizi kilitleyebilir ya da bilgisayarınızın performansını yerle bir edebilir. Mesela keylogger'lar klavyede bastığınız her tuşu, yani şifrelerinizi kaydederken fidye yazılımları en değerli dosyalarınızı rehin alıp sizden para istiyor. İşte tam da bu yüzden sağlam bir kalkana ihtiyacımız var. Ve aradığımız o kalkan da işte burada IObit Malware Fighter Pro. Bu program az önce bahsettiğimiz o tüm görünmez düşmanlara karşı tasarlanmış modern bir savunma sistemi gibi. Peki bu dijital kalkan tam olarak ne yapıyor? Şöyle anlatayım. Sadece bilgisayarınıza sızmış virüsleri temizlemekle kalmıyor, çok daha fazlasını yapıyor. Tehlikeli sitelere daha siz girmeye çalışırken erişimi engelliyor ve en kritik verilerinizi dijital bir kasaya kilitliyor. Sizi her zaman bir adım önde tutuyor yani. Buradaki sihirli kelime ne biliyor musunuz? Gerçek zamanlı koruma. İşte bu işin en can alıcı noktası da bu. IObit bu savaşta yalnız değil. Arkasında siber güvenlik dünyasının devlerinden biri olan Bitdefender motoru var. Peki bu sizin için ne anlama geliyor? Çok basit. Neredeyse kusursuz bir tespit oranı ve daha internete yeni düşmüş en sinsi tehditlere karşı bile anında proaktif bir koruma demek.
E madem bu kadar iyi, yeni sürümde ne değişti diye sorabilirsiniz. Teknoloji durmuyor, sürekli gelişiyor. Tehditler de öyle. IObit Malware Fighter on üçte tabii ki bu değişime ayak uydurarak o dijital kalkanını daha da güçlendirdi.
Yeni sürüm bu dijital kalkanı adeta daha zeki hale getiriyor. Artık sadece bilinen virüsleri değil, bilgisayarınız açılırken arka planda gizlice çalışan o şüpheli programları bile anında yakalıyor. Ve geliştirilmiş anti-tracking özelliği, o da internette bıraktığınız dijital ayak izlerini temizleyerek sizi hem o sinir bozucu reklamlardan hem de meraklı gözlerden koruyor. Üstelik bu gelişmiş teknoloji sadece belirli bir kitle için tasarlanmamış. Tam otuz üç farklı dil desteği sunuyor. Yani dünyanın neresinde olursanız olun, dijital güvenliğinizi kendi ana dilinizde rahatça yönetebiliyorsunuz.
Ve şimdi geldik en heyecanlı kısma. Bu gelişmiş korumaya tamamen ücretsiz olarak nasıl sahip olacağınızı size adım adım göstereceğim.
İşlem gerçekten bu kadar basit. Sadece dört küçük adımda standart bir kullanıcı olmaktan çıkıp Pro sürümünün tüm o harika avantajlarına sahip bir kullanıcıya dönüşüyorsunuz.
Ama durun, burada çok ama çok önemli bir uyarı yapmam lazım. Kurulum sırasında size ek programlar yüklemeyi teklif edebilirler. Güvenlik yazılımı kurarken başka bir reklam yazılımı kurmak istemezsiniz, değil mi? Aman dikkat, o kutucuklardaki işaretleri kaldırdığınızdan kesinlikle emin olun.
İşte o sihirli anahtarlar. Ekranda gördüğünüz bu kodlardan herhangi birini kullanarak lisansınızı ta iki bin yirmi altı yılına kadar uzatabilirsiniz. İsterseniz şimdi burada duraklatıp kodu bir kenara not alabilir veya direkt kopyalayabilirsiniz.
Tabii, her ücretsiz teklifte olduğu gibi burada da bilmeniz gereken bazı koşullar var. Tamamen şeffaf olmak adına nelerin dahil olup nelerin olmadığını şöyle bir netleştirelim. Yani özetle Pro sürümünün tüm koruma özelliklerini ve on üçüncü serisi boyunca çıkacak tüm güvenlik güncellemelerini ücretsiz olarak alıyorsunuz. Sadece şunu bilmekte fayda var, bu teklif ücretsiz teknik desteği veya gelecekte çıkabilecek on dört gibi yeni ana sürümlere yükseltmeyi kapsamıyor. Ama bu haliyle bile elinizde yıllarca sürecek çok güçlü bir koruma oluyor.
Sonuç olarak IObit Malware Fighter on üç, dijital dünyada size gerçekten sağlam bir koruma kalkanı sunuyor ve bu teklifle bu kalkana tamamen ücretsiz sahip olma şansınız var. Peki bu adımı atıp dijital kalenizi daha da güvenli hale getirmeye hazır mısınız? Karar sizin.